Marangoz Rasim aynı büyüklükteki iki farklı kalası şekildeki sayılarda ayrıt uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan eşit parçalara ayırmıştır. Buna göre bir kalasın uzunluğu en az kaç santimetredir? Öncelikle bu sorunun ne sorusu olduğunu tahmin etmemiz gerekiyor. Bu soru e, aslında konuyu işleyenler bilecektir ki EBOB EKOK sorusu bu soru. Nereden anlıyorum? Aynı büyüklükte iki kalas var bakın. Bu e, pardon şu bir birinci kalas, şu ikinci kalas. İkisi de aynı uzunlukta. Yani biri atıyorum elli santimetre ise diğeri de elli santimetre. yüz santimetre ise diğeri de yüz santimetre. Yani eşit uzunlukta olması gerekiyor bu kalasların. Birinci kalası bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya ayırıyor. Bakın sekiz parçaya ayırmış. İkinci kalası başka büyüklükte keserek bundan büyük veya küçük olabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya ayırıyor bakın. altı parçaya ayırdığına göre daha büyük parçalarda kesiyor. Yani birinci kalası daha büyük, küçük parçalardan sekiz tane çıkartıyor. İkinci kalası daha büyük parçalarda keserek altı parça oluşturuyor. Ama ikisinin de boyu aynı. Şimdi biz nasıl düşünmeliyiz biz? O zaman bu kalasın uzunluğu hem sekize bölünen bir sayı olması lazım hem de altıya bölünen bir sayı olması lazım. Ya da bu kalasın uzunluğu sekiz parçaya bölünebilen bir uzunluk olması lazım hem de altıya bölünebilen bir parça olması lazım. E ben bunu nasıl düşünebilirim? Mesela sekiz santimetre olsa mesela sekizi sekiz parçaya ayırabilirsiniz ama altı parçaya ayıramazsınız. O yüzden sekiz olamayacak. E on altı santimetre desek on altıyı sekizer sekiz parçaya ayırabilirsiniz ama altı parçaya ayıramazsınız. Tabii bunu böyle e, tahmin yoluyla yapacak değiliz. Bunun yolu ne? sekiz ve altının ekokunu bulmaktan geçiyor. sekiz ve altının ekokunu bulacağız. Yani ekok dediğim şey en küçük ortak kat. Bu iki sayının en küçük ortak katı, en küçük ortak kat uzunluğu bize bu kalasın uzunluğunu verebilir. Ee, bulalım. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm üç, ikiye böldüm iki, üç, ikiye böldüm bir, üç. Bölünmediği zaman aynısını tekrar yazıyorum. üçe böldüm bir. Şimdi bu sayıları çarptığımda, yani şöyle göstereyim. Buradaki sayıları çarptığımda ben bu iki sayının en küçük ortak katını bulmuş olacağım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört. Yani bakın bu kalasın uzunluğu yirmi dört santim olabilir diyor. Deneyelim, gerçekten de öyle olabilir mi? yirmi dördü sekiz parçaya ayırabilir misiniz? yirmi dört santim. Evet, her biri üçer santimetreden sekiz santimetreye, pardon sekiz parçaya ayrılabilir. Peki yirmi dört santimi altı parçaya ayırabilir misiniz? Evet, bu sefer de her bir parçanın uzunluğu dört santimetre olur ve altı parçaya bölünmüş olur. O halde sorumuzun cevabı B diyebiliriz.
Hocam şıklarda mesela kırk sekiz de var. kırk sekiz olamaz mıydı? Tabii ki olabilirdi. Çünkü kırk sekiz santimetreyi sekiz parçaya ayırabilirsiniz. Her parça altı santimetre olur. E, kırk sekiz santimetreyi yine altı parça ayırabilirsiniz. Her parça sekiz santimetre olur ama bize burada sorulan şey en az kaç santimetre olabileceği. Yani yirmi dört varken kırk sekiz şıkkını bu sebeple, yani en az olamayacağı için işaretlemiyoruz. Tamam mı? Ee, basit bir yeni nesil EBOB EKOK sorusuydu bu. Ee, ama konuyu anlayıp anlamadığımızı da gösteren bir soru. Ee, bunun gibi soruların devam etmesi için lütfen beni takip edin, abone olun ve alta da yorumunuzu yapabilirsiniz. Yani sekizinci sınıfın ilk konusu bu EBOB EKOK. Çarpanlar, katlar ve EBOB EKOK. Ee, sekizinci sınıfın ilk konusuna hazır mısınız? Onu da merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.